Aa, burada bir Elsa çadırı var. Çok merak ettim. Acaba içinde bu Elsa çadırının kim var? Neler var acaba? Çok merak ettim. Ay, sallanıyor. Acaba sihirli bir çadır mı? Ay, bir de el çıktı oradan. Aman Allah'ım, çok korkuyorum. Nedir acaba? Aha! Şimdi de bir şey çıktı, saç çıktı. Acaba Elsa mı içindeki? Elsa'nın saçları mı? Dur bakalım, çok merak ettim. Bu sürpriz nedir acaba çadırın içinden gelen? Kız kim olacak acaba? Çok merak ediyorum. Yoksa oyuncaklar mı var sadece? Aa, bir de renkli gökkuşağı şeklinde bir saç çıktı. Ay, çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Nedir acaba? Ay, bir an önce çıksalar da şu çadırın içinden görsek. Acaba kaç kişi var bilemiyoruz ki. Şimdi de Aa, Monster High bebeği. Ay, en sevdiğim bebeklerden bir tanesi. Çok eğlenceli olacak zannedersem bu oyun. Evet. Şimdi de Monster High bebeği iki tane oldu. İnanamıyorum. Aa, bir tane de kelebek çıktı. Kelebek bebek. Aman Allah'ım, yere düştü. Ama artık içindekini de çok merak ediyorum. Çıksa artık. Hadi bakalım, çık artık. Tık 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 tık. Hadi çık artık sen de. Bir sürü oyuncağı var bu kız kimse. Elsa'nın çok yakın arkadaşı olmalı zannedersem. Hadi artık çık. Aa, şimdi de bir Baby Alive bebeği. Nerede kaldın? İsmin nedir? Hadi bakalım sihirli kişi, bize söyler misin kim olduğunu? Anladık, çok oyuncaklarım var, gördük. Şimdi de ikinci bir Baby Alive bebeği. İnanamıyorum, artık seni görmek istiyorum. Aa, inanamıyorum. Şimdi de Maşa. Aa! Çok heyecanlıyım hala. Saç çıktı, her şey çıktı ama hala kız çıkmadı. Galiba içindeki Elsa olabilir. Bence içindeki Elsa. Aa, bir de Monchis çıktı. Acaba bunun adı, eski adı neydi? Hatırlamıyorum. Bir bebek daha geldi. Onun da galiba sandığı var. Sandığın içinde birçok şey var. Artık kendisi de çıksa, çok merak ediyoruz kim ol. Aa! Çok tatlı bir kız var içinde.
Evim. Evim.
Hadi çık artık. Çık artık bakalım. Aha! Bu kadar oyuncak bu tatlı kıza mı ait? Çok tatlısın, çok şeker bir kızsın.
Ama sonunda şöyle yapacaksınız. Elsa beğendin mi diyeceksiniz. Ondan sonra ben onu konuşturacağım.